Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben Umut. Bugünkü videomuzda bot lane'de JİNX Janna ikilisini oynayacağız. Jungle ile trio'ya girdik. Şu an bu metadaki Jinx'in durumuna bir bakmak istedim. Bu sezon toplasan üç beş oyun falan denemiştim Jinx'i ama çok da anlayamadık. En son ufak bir buff yemişti derken o Lucian... Lucian sanki Q atmasa ölmüyor gibiydi de. Neyse önemli değil. Şu an Samira lane'de tek başına olduğu için direkt lane ittirmeyeceğim. Bir iki tane düz vuruş çıkartabilirsem lane'de güzel. Minyon almaya alamadım minyonu güzel. Q açıp bir tane düz vuruş çıkartmaya çalışacağım geldiğinde. Bir tane daha güzel. Ya amacım şu minyonların bana dönmemesi. Biraz canlıya döndüler bu sefer. Minyonlar bana dönerse ben de çok fazla damage yerim. Bir de minyonlar bizim minyonları kesmesi lazım. Onun için bana döndürtmemem lazım. Çalıyı kullanmam lazım. Bak minyonlar bana döndü, hemen geri çıkıyorum. Minyonlar hala bana vuruyor. Çalıya girmem lazım ya vurup. Çalıya yakın oynayacağım. Vurdum, çalıya girdim. Adama karşı menzil avantajımız var. Biraz onu kullanmam lazım lane'de. Yine çok iyi kullanamadığım için çalıyı fazla damage yemişim. Şu an canım full olması lazımdı. Lane'i hep ortada tutmaya çalışacağım böyle. Full push atmayacağım. Ama şu Braum Q'larını yememem lazım ya. Biraz hata yaptık orada. Kötü oynuyorum şu an lane'i. Daha iyi oynayabiliriz. Braum'un duvarı bitirince biraz üstlerine yürüyeceğim. Duvar yokken. Bu arada eski tarz böyle öğretici videolar gelmeye devam edecek. Normalde Ranked bir, bir haftadır iki haftadır doğru düzgün girdiğim yoktu. Şimdi video çekmek için biraz oynuyorum. Şu an kırk altı kırk yedi damga falanız. Ya şu Braum kalkan çok tilt bir şey, direkt E'yi koydum. Bu arada burayı kazanırız. Bitkinliği de koydum. Büyük ihtimal öldü Samira. Flash'ı koydum. Acaba flash koymadan yetişir miydim bilemedim ama garanti olsun. Burayı bir tane daha pushlayalım. Adam çok güzel wave kaçıracak ya. Çok iyi oldu bu kill. Ama Braum'a büyük ihtimal bir şey yapamayız. Duvar gelmiştir. Burayı ittirip direkt base. Çok fazla minyon varken aslında kuleye de bakabilirdim de. Bir tane barikat bakabilirdim. Adamın duvarı var. Bozmaya gelir mi acaba? Tamam, gelmedi, güzel. Ya şu anki metada aslında JİNX oynanır mı tam emin değilim. Base'ini bozalım bu arada. Hatta o Samira'ya yetişir miyim ya? O Samira'yı bozsam güzel olur. W deneyeceğim. Bozduk gibi. Çok iyi. Braum bloklaması lazımdı. Bloklamadı derken bir milyonu kaçırdık biz de. O Braum bir tur daha boz. Güzel. O totemi kesmeyin ya. Oraya totem atmak çok önemli de. Adamlar varken değil tabi. Ya şu an bu metada JİNX oynanır mı? Yanınızda buffer varken, tanıdığınız bir buffer varken oynanır derken biz gank yedik galiba. Master'a doğru B'ye bırakacağım. Güzel, pasif patlatamadılar. Buraya oynarım yavaşça. Graves geldi. Ver reseti bana, ver reseti. Ha.
Ulti bakabilirim Samira'ya. Ulti bakacağım derken Master'ı yedi. Güzel. Bunu da keseriz. Güzel. Arkadan menzilimizi koruyarak yavaşça oynadık. İyi oldu. Hatta bu Samira'yı da keser miyiz? Oy, o kill bizde kaldı. Çok tatlı oldu burası ya. Kill alamadım diye üzülüyordum. Burası galiba dört kişi kestik değil mi? dört ve dört direkt kazandık dümdüz. Bayağı temiz oldu. Ya işte yanınızda buffer varken bence JİNX yine oynanır. Biraz ben trenleyeceğim bu sezon. Deneyeceğim. Çok kötü durumda mı? Yani çok iyi durumda değil, çok kötü durumda değil. Büyük işte buffer varken oynanır. Yanınızda koruyucu bir support varken. Braum'la falan da oynanabilir belki. Bu build'de eski build aynı zaten. Kan Susamış, Runaan, Son Fısıltı veya Ebedi. Ya takımda çok fazla A D, A D damage olduğu için adamlar zırh botunu çekmiş şimdiden. Samira Corki. O biraz sıkıntı bize. Onun için üçüncü, üçüncü itemden direkt fani alacağım. Graves yine burada. Buraya keseriz direkt. Ya bizimkiler acaba Samira'ya vuramıyor mu ya? Büyükten Samira'ya değil de benim Braum'a vurmam lazımdı. Onların ikisi Braum vurdu. Ben tek başıma Samira vurunca ikisi de yarım can kaldı. Birini kessek reset alıp belki diğerini de keserdim. Burası bana yazabilir ya. Büyükten Braum'a vurmam gerekirdi. Biraz aç gözlük yaptım. İkisini de keseriz diye düşündüm. My bad. Bu arada bu son olaylardan sonra biraz canım sıkıldı cidden ya. Mepekler arttı bayağı. Bir de komik olan Braum Q'sunu atmasını bekledim. Bir de komik olan yani savunuyorlar o videoları. Son attığım videoyu izleyenler bilir. Yani videoların herhangi bir savunulacak yanı olsa zaten veya mepek olacağı kesin olmasa, yani mepek olduğu kesin belli olmasa ben o videoları atmam. Veya bazıları iftira atmışlar falan diyorlar da neyin iftirasını atalım? Zaten video var. Yani videosuz bir şeyler söylesek iftira attın denilir. Ama zaten videolar geldi elimize. Videoda kimin oynadığı da belli. Her şey açık ortada. Ben neyin nasıl iftira atayım yani? Veya prim için falan bu işlere girecek birisi değilim. Bilenler bilir zaten. Hoca bir yanlış yere move attı ya. Adamlar ejder aldı belliydi zaten. Bitkinliği koyacağım Samira'ya. Ölmedik. Tabi Buram kesmiş olabiliriz ya. Yok. W'su varmış, bir can kaçtı. Oraya daha da ben bir şey yapamam. Bizimki burada çıkartır büyük ihtimal kill'leri. Şöyle bir E yardımı güzel. Yok, W'sunu da açtı. Buradan bir şey çıkmaz ya. Yok, devam edemeyeceğim. Kör arkası. Yani bu olaylardan sonra hemen video çekmek istemedim. Çekseydim ağır konuşurdum. Bunu kesemeyiz büyük ihtimalle. Ya asıl bu olaylara sinirlendiğim nokta videoların herhangi bir savunulacak yanı yok. Mesela ben bu videoları çekmeden önce buradan uzamamız lazım gibi de şu kuleyi açar mıyız?
Yükten burada öldük ya. Biz bu son Mepek ifşalıyoruz videosundaki Milan Sultan'ın videolarını çekmeden önce zaten bir en az elli kişiye sormuşuzdur. Ya belki bizim görmediğimiz bir şey görür. Yani bir, bir şeyler yakalar. Mepek değildir diye umduk. Ama yok yani elli kişiye sorduk. elli kişi de böyle düşünmeden direkt Mepek, Mepek. Yani bir kişi böyle bir kişi bile böyle düşünceye girmedi. Acaba Mepek değil mi düşüncesine. Çünkü videolar garanti. Zaten büyük ihtimalle bu videoyu attığımda da çoktan reportlamış oluruz. Bildirmiş oluruz. Bir dahaki ban dalgasına ban yerler mi yemezler mi görürüz. Ya büyük ihtimalle Milena Sultan ban yemez çünkü hesabında ben Mepek açtığını düşünmüyorum. Ya info alıyordur ya da boost hesapsa işte boost kişi giriyordur, her neyse. Çok da karışmam orasına. Ama her ne olursa olsun ya info alıyor ya da kendisi kullanıyor. Her türlü bir suç vardı, onun için de video atmak istedik, attık. Neyi savunduğunuzu çok anlamadım. Mesela herhangi bir savunmanız varsa Discord'da gelip bana sesle söyleyebilirsiniz. Direkt videoyu da silerim eğer mantıklı bir savunma varsa veya herhangi bir kanıt, cart curt varsa. Direkt videoyu da silerim. Hatta yani direkt oyunu bile bırakırım ya. O kadar eminim çünkü. O videonun herhangi bir savunma bir yanı olmayacağı için. Neyse, bu konuyu da daha da fazla uzatmayacağım. Garip sadece. Şimdi oyunumuza bakalım ya. Bu oyunu uzlamak istemiyorum. Güzel bir JİNX videosu çıksın. Burayı yok ederiz biz. O Master Yi ölmeyecek büyük ihtimalle. Bir gözüm Master Yi'de. Bunu keselim, o Master Yi'ye bir ulti deneyeceğim. Blue'ya doğru yürüdü Master Yi. Bu ölsün. Blue falan alıyordur büyük ihtimalle. Oraya doğru salladım. Boom. Aha, biz de Mepek miyiz yoksa? Adam bu arada Blue almıyormuş. Orada base basıyormuş. Ya burası bayağı iyi oldu ama biz burada bunları yaparken Lucian'a topla dive yedi. Oradan kule verdik. Buradan ikinci kule yürür müyüz acaba? Büyük ihtimalle burayı da açarız ya. Ama adamlar gelirse devamında bizi kesebilir. Güzel, bizim adam minimap'ten baktım Gragas base'lerini bozdu. Bayağı iyi oldu. Adamlar beş kişi gelemeyecek bize. Sett teleportla geliyor. O sete bir E bırakırım. Buradan uzasak mı? üç ve üç aslında burası şu an. iki kişi yukarıda zaten. Yavaş yavaş oynayabilirim tempoyu stacklersem. Tempom şu an üç stack. dört. Şu an iyi tarıyorum valla. Seti bayağı öldürdüm hatta. Öldü mü? Ölsün ya. iki yüz can. Çok fazla kalkan aldı. Yürüyemiyorum. Yürüyem... Kestik mi? Aa, bir de flash bastı. Orada neden yürümedi benim karakter ya? Stun yedim desem yok. Stun neyden yiyeceğim ki? Master Yi vardı. Başka bir de Samira vardı. Başka kimse yoktu zaten. Anlayamadım. Keşke flash bassaydım ya. Orada bir fight dönüyor. Braum'un kaçış yoluna doğru bir ulti bırakacağım. Ama adam kaçmıyor ya. Keşke direkt olduğu yere bıraksaydım. Büyük de oradan çıkarlar diye düşündüm de çıkmadı adamlar. Neyse, bizimkiler kesti gibi orayı. Şu midwave güzel midwave alak bizde. Ejder çıkıyor. Master Yi buraya geliyor. Aşağıda iki kişi adamlar. Ama Gragas full H P zaten büyük ihtimal aşağı tutar. Ben buradan Ejder'e doğru yürüyeceğim.
Graves'ın canı yok. Aa, Janna da öldü büyük ihtimalle. Burası kötü. Şunu alabilir miyim adamlar gelmeden? Yok, bunu aldı. Hızlıca Blue erit bari. Bilmiyorum, burası iyi değil de Gragas falan yürüyor. Biraz yavaşça oynayabilirim. Güzel. Sett gelmiş arkadan bir flash. Tamam, benim pozisyonum iyi. Reset de aldım. Burası win bence. Samira'ya. Samira'ya. Bitkinlik koydum. Takım vurun lan artık. Takımda yok mu biri? Bunu da kayıtlarız ya. W'si yok. Çok iyi oldu burası. Benim pozisyonum çok iyi kaldı. Sett bize direkt duvara itti. Oradan flash aldım. Pozisyonum çok iyi kaldı. Master Yi bize hiç fokuslanmadı. Bitirme bitirme bu ejderi bitirme. Ejderi almak istiyorum aslında. Şu ejderi vursam. Tamam, ejder reset de aldık. Burası win ya. Bunları keseriz. Corki'ye bir ulti bakacağım derken öldü zaten. Çok iyi. Bunlarda shutdown varmış. Şu an bayağı güçlendim. Bu saatten sonra yanımızda Janna varken de bu kadar önde JİNX oynuyorum. Vermem herhalde maçı. Şu faniyi bitirelim. yüz gold lazım. Blue var mı? Var. Tamam, o W attım diye oraya yürüyecek ya. Keşke E'ye bıraksaydım. Görüş almak için. Bunu aldıktan sonra bir tur daha mid push'a gitmem lazım galiba. Kuleyi vermemek için. Aynen. Burada base alsaydık büyük ihtimal mid tower verirdik. O mid tower'ı da beleşten vermek istemezsiniz. Bu durumlarda mecbur mid push alacaksın. Hatta bir tur daha alsak bir tur daha alalım. Mid push'u. Oradan red alırım. Öyle. Ondan sonra reset alıp direkt fight arayabiliriz. JİNX oynarken hem red hem de blue olsa çok iyi olur ya. Ya ikisi de aşırı lazım. Özellikle blue fightlarda oynamanız bayağı rahatlatır. Sınırsız Q açarsınız. Yoksa çok fazla mananız bitiyor hemen. E, şu an kırk yedi damga falandım. Yanlış hatırlamıyorsam altmış damgaya kadar oynamaya devam edeceğim. Dereceli videolar gelir zaten. Yayınlara falan da ara vermiştik işte, o zamandır gelmiyordu. Yayınlar yine çok fazla gelir mi emin değilim. Derken bu Samira'ya bir bitkinlik koydum. İlkten bunu keseriz. Canlı yürüyor bize. Canlıya doğru yürüyeceğim. Lan bu adam bizi nasıl kesebiliyor ya? Gerçi adam da iki itemmiş. Yalnız adamlar burada Baron'u da almış. Bizimkiler yukarıda dört kişilerdi. Orası biraz kötü oldu ama bizimkiler de inşallah toparlar ya. Oradan kill falan çıkartırlarsa. Ben Samira'ya nasıl birebir öldüm, hala oradayım. Benim hatam da orası. Neyse, güzel kestiler en azından, baronları çok da kullanamazlar. Çok da bir şey olacağını sanmıyorum. Janna'mızın bu arada da bitmiş. Var dördüncü item büyük ihtimalle ebedi alırım ya. Ebedi'ye gidelim. Dörtten ya ebedi alınabilir ya da manyetik da alınabilir duruma göre, çok fazla range hero varsa. Karşıda çok da fazla yok, bir Corki var.
Şu an güçlüyüz baya. Canların E'siyle birlikte valla vururuz. Tutmadı W'muz. Şu an bayağı outrange ediyorum adamları. Jinx oynamasının en tatlı olduğu zamanlar ya. üç item olduktan sonra yanınızda bir de koruyucu varken. Güzel damage çıkardım ama Corki paketi yemem lazım. Kötü pozisyonda kaldım. Mecbur flash'ımı kullanacağım. Corki'nin canı az, bir ulti deneyeceğim. Yok, ölmedi. Bir can kaldı. Ya pozisyon çok kötü kaldığı için direkt flash'ı koydum. Acımadım bana flash'ıma. Çünkü bir setten ulti falan yeseydim direkt ölürdüm büyük ihtimalle. Ne arındırım var ne civan var. Kötü pozisyonda kalabilirdim. Master bana da alabildiği pozisyonda. Şu Braum'un kalkanı bitince buraya oynarız. Kuleden reset alacağım. Burayı tararım ben. O da öldü büyük ihtimalle. Ölmedim ya Samira. Bir can kaldı. Minyon yok. Buraya daha da fazla devam edemeyeceğim de. Bizimkiler kuleyi tanklıyor. Uf, bayılıyorum şu Jinx'e ya. Öldük mü? Yok, ölmeyeceğim. Oy. Son anda hızlandık ya. Braum'un yavaşlatması bitti. Ya şu Jinx oynarken kuleden reset almak veya Baron, Ejder bunlar adamlar çok tahmin etmiyor. Direkt beleşten reset alıp oynamak güzel oluyor cidden. Objektiflerden reset almak yani. Burayı keseriz ya. Bitkinliğim var Master ya. Tamam, direkt bizimkilerin içine yürüyorum adam. Q attı bana. Direkt bizimkilerin içine yürüdüm. Öldü. Burada oyun biter mi? Bitebilir mi oyun? Yok ya, adamlar da oldu. Bitmez. Kuleyi alıp çıkalım. Al çık, al çık. Biraz vuruyorum reset aldım diye de buradan çıkmamız lazım bence. Reset alırsam gerçi oynarım. Aldım reseti. Bunu da keserim. Öldü o da büyük ihtimalle. Ölmedi. Bir ultisi aldım. Boom. Abi bayılıyorum ya şu Jinx denen hero'ya. Cidden güçlenince en zevkli hero'lardan birisi. Fight'larda oynaması. Biraz pozisyon almasını ayarlamanız lazım. Ya onun açıkçası benim yaptığımda çok iyi söylenmez ama ona rağmen oynuyoruz işte. Benim de öğrenmem gereken şeyler var pozisyon alma hakkında. Direkt push'a gideceğim, o ejdere vurmamıza gerek yok. Paramız çok fazla. Buraya bir tane daha pushlamamız gerekiyor gibi değil mi? Bir tane daha pushlamamız gerekiyor ya. Pushlayalım pushlayalım. Civa mı alsam Zhonya mı alsam biraz kararsız kaldım da Civa'yı çektim direkt. Braum'un ve Sett'in ultileri sıkıntı. Bir de Braum'un pasifi. Onun base'ini bozmak için ultiye yetişemedik ya. Tam Braum'un kalkanı bitsin. Burayı her türlü keseriz. Şu an görmek için biraz ekranı kaydırmam gerekiyor. Ha. Flash koyarım bunu ya. Reset alın buraya.
Şöyle tempoyu full stackliyorsun, bir rest alıyorsun ya, bir de bu aralık varsa yanında. Oynayın ya bu karaktere. Ya güçsüz olsa bile şu an metada çok yeri yok. Şu seti de mi kessek? Can bitir oyunu, bitir bitir. Yoksa kuleye öleceğiz. Ya bilmiyorum metada yeri nasıl şu an, tam iyi diyemezsin belki ama buffer varken solo queue'da her türlü oynanır. beş Q maçlarda çok fazla almanızı tavsiye etmem. Solo queue maçlarda, böyle duo girdiğiniz maçlarda, trio girdiğiniz maçlarda bence tercih edilebilir. Sadece biraz daha lane iki zayıf diğer hero'lara göre. Yine güzel bir maç oldu. Temiz damage çıkarmış adamın beş kat kadar vurmuşuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.